Oy, aha böyle akşam oldu. Anam bakkala da gidemedim ekmek almaya. Bir Müslüman da kapıya vurup da bir isteyen bir arzun var mı diyen yok. Ramazan kolisi molisi gelmedi. Oo, marketler alışveriş, televizyonlar yıkılıyor. Bir de para yok diyorlar. Anam, ekmek fırınların kapıları. Kuyruk olmuş de kaç metre. Marketler kapıları. Anam millet diyor ki para pul yok diyor. Ne fakir düşünüyorlar, ne yoksul düşünüyorlar. Sabah beri bekliyorum biri ekmek almaya giderken belki bağda duyuldu diye. Yok anam yok. O karıya üstteki karıya şey dedi mi de. Bakkala giderken bana bir pide al dedi mi de. Gelmedi gelmedi. Gidebilirsem giderim dedi. Gidemezsem bilmiyorum dedi. Çoluk çocuk da gitmiyor bizim bakkala dedi. Bir bakayım bakalım ya. Belki kapıya mapıya asmıştır. Oy. Neden adama fayda yok? Aa. Bir tıkırtı geldiydi az önce. Ekmeği astılar mı? Götürdüler mi hiç bilmiyorum. Allah kimsenin eline bırakmasın. Ramazan gelince seviniyorum ama bir yandan da yemeğe bir şey olmayınca kapıyı asmışlar. Ana. Karı dün akşamki yemeğe ekmeğe götürmüş, koymuş kapıya. Oy. Ben tazesinden istedim dedi. Gelince parasını veririm dedim dedi. Yemediğiniz ekmeğe mi koydunuz kapının önüne? Besbelli dedi ki Fadime, sen zaten ölüyorsun. İyi ekmeği yiyip de ne yapacaksın dedi besbelli adam. Az önce hiç yoktu ya Fadime. Ben de kedilere köpeklere dedim. Neyin nesi kim bilir. Allah adamı ellere muhtaç etmesin. Oh, ben de sevindim de sıcak gene pide yiyeceğim diye. Anla mısın karı bayat ekmeği koymuş kapıya. Oh, gelin arayayım bakayım bakalım gelin ne yapıyor. Belki gelin yemeğe çağırır beni. Gelin belki yemeğe çağırır, dur bakayım hadi. Oy Allah'ım elinden adamın fayda yok. Uf, gelini bir arayayım da. Basacağım.
Alo. Ne yapıyorsun Fatma? Hiç öyle oturdum da iftarı bekliyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok, ne pişirdin? Annen gibi gelecek? İyi yapmışsın, çağırmışsın. Ne pişirdin? Anan gide. Çağırdın da pişirmeye bir şey var mıydı? Ne pişirdin? Mercimek çorbası, musakka, pilav, kola, salata. Ne? Mehmet de tatlı mı aldı? İyi yapmışsınız kızım, afiyet olsun. Anangil de zaten bir şeyler yapar. Çayın yanına börek de yaptı. İyi kızım. Ben de öyle bir şeyler bulup yiyorum işte. Tamam. O zaman ben seni avar etmeyeyim de masanı kur. İftara da az kaldı. Tamam hadi. Size afiyet olsun. Yiyin yiyin. Tamam. Yiyin. Ana. El anasını çağırmış, dünyanın yemeğini yapmış. Anne sen de gel, seni de alsın bizim oğlan, oğlun seni alsın demiyor. Ne o masada ben de olsaydım da hep beraber bir kaşık ben de çorba yeseydim. Çorbasında değilim. Kalabalık daha oluyor yemek içmek. Amaç karın doyurmak. Her şeyle karın doyar. Kalabalık da güzel oluyor, şen şakırak. İnsan yerken adamın da yiyesi geliyor. Benim de kapımın önüne el bayat ekmek bırakmış. Kim bir dilim ekmek bırakacak kapıya diye onu bekliyor. Benim oğlum da kaynanası gile hizmet ediyor. Ah ah. Yazıklar olsun. Ne diyeyim ben size? Ben onları hep yoklukta büyüttüm de. Oğlan görüyor musun evlendikten sonra daha ne beni soruyor. Ben tek başıma yeme içme. Biri kapıya bir dilim ekmek bırakacak, bir tas çorba verecek diye. Bekle dur. Hızanından iyi kolun komşu. Bayat mayat bırakıyor gene kapıya. Allah razı olsun. Bak görüyor musun karı dünyanın yemeğini yapmış da seni de oğlun alsın demiyor. Tuttuğunuz oruç inşallah kabul olur.
Senin anan baban aç yatsın, aç kalksın, açken oruç tutsun. Siz oralarda cıdık atarak oruç tutun da. İnşallah Allah kabul eder. Bir kilo ananıza yarım kilo bir kıyma almazsınız, bir tavuk almazsınız. En azından hiçbir şey yapamadın. Hadi beni istemiyorsun, hadi beni görmek istemiyorsun. Tamam, bir kaynana olarak beni görmek istemiyorsun. Bir kaseye bir tas çorba koyup da oğlanla gönderemiyorsunuz mu? Arabayla her yere gidiyorsunuz. Ne diyeyim ben size? Hiçbir şey demiyorum. Allah yine burnunuzu kanatmasın. Aman Fadime kalk, boş ver, boş ver Fadime. Sen sulu gene bir şehriye çorbası yap da ye. Ne yemekler? Evden, evden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz.